Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Her gün bir ayet öğreniyorum çalışmamızda Hümeze suresinin birinci ayetiyle devam ediyoruz. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Veylun li kulli humezetin lumeze. Toplu manasını söyleyecek olursak insanları çekiştiren kaş göz işaretleriyle alay edenlerin vay haline diye tercüme edilen veyl kelimesinin gelin manalarına tek tek bakalım. Veyl kelimesi isim olarak gelmiştir. Burada tabii ki kötülük ve azabı kasteden Kur'an-ı Kerim'de farklı farklı sigalarda kullanılmıştır. Veylehu, veyleke, veyli, veylun lehu şeklinde ve yine yara izi için, yara eseri için, acı içinde kullanılır. Azap ifade eden, helak ifade eden bir kelimedir. Beddua manasına gelir. Cehennem çukurlarından bir çukurdur şeklinde de görüşler vardır. E, Veyl kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de kullanımına baktığımız zaman e, bu kelimenin e, Bakara suresinin e, yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde feveylun diye feveylun lillezine yektubune yine feveylun lehum şeklinde gelmiştir. Maide suresinde geliyor yine ya veyletena şeklinde. Hud suresi yetmiş ikinci ayette ya veyleta şeklinde, İbrahim suresinde ve veylun ve yine Kehf suresinde e, ya veyletena şeklinde, Meryem suresinde feveylun lillezine keferu ve Taha suresinde altmış birinci ayetinde veylekum la tefteru alallahi kezben şeklinde, Enbiya suresi on dördüncü ayette de ya veylena şeklinde gelmiştir. Ve yine Enbiya suresi on sekizinci ayetinde velekumul veylu şeklinde gelmiştir. Mürselat suresine baktığımız zaman Mürselat suresinde tam on defa geçmektedir ve yine veylun yevme izin lil mukezzibin ayeti kerimesi tam on defa tekrar eder. Casiye suresinde bir defa, Mutaffifin suresinde veylun lil mutaffifin, yine veylun yevme izin lil mukezzibin olmak üzere birinci ve onuncu ayetlerde, Humeze suresi bir, Maun suresi bir olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de veyl kelimesi yani bu beddua tam yirmi beş kez geçmektedir. Evet, demek ki Rabbil Alemin ayeti kerimede veylun diye başlıyor. Geliyoruz ikinci kelimemize li, için, kulli. İçin, her kişi için. Evet, likulli kelimesine baktığımız zaman her kişi için manasını, bu kelimenin kökü kelele olarak geliyor ve bu kelimeye baktığımız zaman da Ondan sonra gelecek kelimelerin sözlüklerini söylemeden evvel şunu bilmeliyiz ki o vadide bir cehennem ve helak kelimesi olan e, veil kelimesi kimin içindir? İşte cevabı hümezetin lümezede bulacağız. Yani Rabbil Alemin bu hümezeyi yapanları, lümezeyi yapanları cehennemdeki bir vadi ile korkutuyor. Evet, bunlar demek ki her hümeze ve lümeze için bu azap haktır diye e, tefsir edilmiş. Peki nedir hümeze? Hemeze, hemze, hemeze, hemezat ve hemze. Hemze kelimesi arkadaşlar isim olarak hemeze, hemze, hemezat, hemezati şeyatin diye Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Toplam bu kelime Kur'an-ı Kerim'de humeze, hemezat, hemmaz ve humeze şeklinde olmak üzere, hemezat, hemmaz ve humeze olmak üzere toplam üç yerde üç kez geçer. Hemezat, hemzat, el-humeze, el-hamiz. Burada bir mübalağa sıfatı vardır. O kadar çok hemz yapan, o kadar çok insanları yaralayan, o kadar çok insanların ırzlarıyla uğraşan, o kadar çok insanları gıybet eden. Evet, bu şekilde Hümeze Kur'an-ı Kerim'deki bir surenin adı olmuştur. Hemeze yehmizu, hemzen, hamiz, hemmaz ve hamize, hemmaze, humeze bu kelimelerden türeyen kelimeler olarak ayıplayan, gıybet eden manasına gelir. Eğer şeytan hemiz yaparsa şeytanın insanın kalbine vesvese bırakması olarak yorumlanır. Evet, hemiz itmektir, hemiz dövmektir, hemiz kırmaktır, hemiz yaralamaktır. Hemiz yaralamaktır. Humezetin lümeze. Nedir lümeze? Lemeze fiilin köküdür. Lemeze, yelmizuke, yelmizune, telmizu ve hemeze şeklinde olmak üzere, heme, humezetin lumeze, lümeze şeklinde olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de tam dört yerde geçer.
İnsanlarla alay eden, onlara gülen manasına gelir. El-hemz ve lemiz, insanların kusurlarını araştıran, ayıplarını araştıran, onlara gülen, lemeze yelmuzu, yelmizu, lemzen, lamis, melmuz şeklinde işaret eden, başıyla, dudaklarıyla, kafasıyla, yüzüyle yine insanların ayıplarını araştıran, gözüyle işaret eden ve gizli bir şekilde konuşan, gıybet eden, yüzüne söyleyen. Evet, Rabbil Alemin bu ayeti kerimede yazıklar olsun, cehennem olsun. Evet, onlara yazık, onlara ayıp, onlara cehennem, azap var diyerek vadideki bir cehennemi de aynı şekilde işaret edersek, helak olsun onlar, kahrolsun onlar, her lemiz ve hemz yapan herkes, insanları ayıplayan, Allah Azze ve Celle işte o insanlara böyle gıybet eden, insanları kovuculuk yapan, laf taşıyan, insanların değerini düşüren, insanlarla alay eden her likulli humezetin lumeze. O kadar çok ki o insan ayıp yapmak, bütün insanlar bunu yapan her kişi tehdit edilmektedir. Bu cemaat, bu topluluk. Çünkü onlar Müslümanlarla bu şekilde alay etmişlerdi. Ve bundan dolayı böyle bir sure indi. Ve bu sure kıyamete kadar bakidir. Kıyamete kadar bu fiili yapan, insanlarla alay eden, Müslümanlarla alay eden, onların değerlerini düşürmeye çalışan her kişi için azap vardır, helak vardır diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.